Nedim Şener. Türkiye'ye karşı kurulan kimyasal tezgah. Türkiye, A B D ve Avrupa ülkelerinin destekleyip koruduğu ve silah verip finanse ettiği P K K terör örgütünü Irak ve Suriye'de de köşeye sıkıştırınca, uluslararası hale getirilen kimyasal silah iftira operasyonuyla karşı karşıya kaldı. Korkarım bu tür iftiralar hem derinleşecek hem de çeşitlenecek gibi görünüyor. H D P ve Selahattin Demirtaş gibi P K K sözcülerinin rolünü anlatmaya gerek yok. Ama bunun için siyasetçi, akademisyen, dernek, vakıf ve gazeteci gibi yurt içindeki etki ajanlarını bol bol kullanacaklar. Maalesef bu kez de onurlu Türk hekimlerinin adını kullanan bir meslek örgütünün adı bu kirli kampanyaya katıldı. Türk Tabipler Birliği Başkanı Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı, daha önce olduğu gibi P K K'nın başlattığı bu kirli operasyonda da piyon oldu. Nasıl olduğunu Fincancı'nın yirmi altı Ekim'de Ankara Emniyetinde, yirmi yedi Ekim'de Ankara Savcılığında alınan ifadeleriyle anlatayım. on yedi Ekim iki bin yirmi iki Şebnem Korur Fincancı. Rosa Luxemburg isimli insan hakları alanında faaliyet yürüten vakfın cezaevi ve sağlık üzerine düzenlemiş olduğu panele konuşmacı olarak katılmak üzere on yedi Ekim iki bin yirmi iki günü Almanya'ya gittiğini söylüyor. on sekiz Ekim iki bin yirmi iki İfadesine göre Fincancı, on sekiz Ekim iki bin yirmi iki günü dünyanın her yerinden üyesi bulunan Nükleer Savaşın Önlenmesi için Uluslararası Hekimler isimli gruptan arkadaşlarıyla Almanya'da bir araya geldiğinde bu grubun Irak'ın kuzeyinde kimyasal iddialarıyla ilgili araştırma yapmak üzere bölgeye gittiklerini ve konuya ilişkin olarak nükleer savaşın önlenmesi için uluslararası hekimler tarafından bir rapor hazırlandığını öğreniyor. Nerenin vatandaşı olduğunu bilmediği ve o ortamda tanıştığı bir meslektaşı bir video gösteriyor. Fincancı P K K'nın kanalı Medya Haber'e bağlanmadan önce video hakkında böyle bilgisi oluyor. Kendisine gösterilen görüntülerin I P P N W'nun hazırlamış olduğu raporda da yer alan görüntüler olduğunu ve Irak'ın kuzeyinde çekildiğini öğreniyor. on dokuz Ekim iki bin yirmi iki Almanya'da kim olduğunu bilmediği ancak telefonunda arama kayıtlı bulunan bir numaradan bir şahıs tarafından aranıyor. Arayan kişi Fincancı'nın milliyetini ve kimliğini bilmediği, I P P N W içerisinde faaliyet yürüten hekim arkadaşının izlettiği video hakkında röportaj yapmak istediğini bildiriyor. Görüştüğü kişi konuya dair görüntüleri daha öncesinde izlemiş miydiniz diye sorduğunda izledim cevabını veriyor. Fincancı sonrasını şöyle anlatıyor. Bu olay dolayısıyla telefonumu arayan Medya Haber T V kanalı üzerinden kimyasal silah kullanımı ile ilgili canlı yayına bağlanmaya karar verdim. Ve saat on bir sıfır sıfırda Skype üzerinden programa bağlantı kurdum. Fincancı'dan bağlantıyı koparan cümle. Fincancı P K K'nın internet sitelerinden yayımladığı video görüntüleri nasıl izlediğini yirmi yedi Ekim tarihli savcılık ifadesinde şöyle anlatıyor. Nerenin vatandaşı olduğunu bilmediğim, o ortamda tanıştığım bir meslektaşım içinde bulunduğum hekim arkadaşlarıma bir video gösterdi. Benim Medya Haber T V canlı yayınında yaptığım bağlantı öncesinde video hakkında böyle bilgi sahibi oldum.
Yine savcılık ifadesinde ise ilginç bir söz ediyor. on sekiz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde hekimler arasında yapmış olduğumuz video değerlendirmesiyle on dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde canlı bağlantıya çağrılmam arasında bir irtibat yoktur. P K K'nın yayın organından birisi aradığında hem görüntüleri izlediğini söylüyor hem de yayına bağlanmasının bununla ilgisi olmadığını. Kendisine görüntüleri kimin izlettiğiyle ilgili olarak gelebilecek bir soruyla canlı yayın arasındaki bağlantıyı bu cümleyle koparıyor. I P P N W raporu ve kampanya. Yalnız ortada I P P N W'nun hazırladığı bir rapor var. Fincancı bundan haberdar. Belli ki Türkiye'ye karşı P K K'nın yıllardır attığı ama her seferinde boşa çıkan kimyasal silah iftirasını bu kez güçlendirmek için I P P N W isimli kuruluş devreye sokulmuş. Fincancı'nın sadece video görüntüsüne bakarak görüntüleri daha önce de bir hekim olarak incelemiştim. Ve belli ki sinir sistemini doğrudan tutan toksik gazlardan, zehirli gazlardan, kimyasal gazlardan biri kullanılmış durumda iftirasına dayanak da aslında bu rapor. Rapor Fincancı'nın P K K'nın kanalına bu sözleri etmesinden bir hafta önce I P P N W tarafından hazırlanmış. yirmi yirmi yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında Kuzey Irak'ta I P P N W'nun iki üyesi tarafından yapılan incelemeyle hazırlanmış. on iki Ekim iki bin yirmi iki tarihli raporun başlığı şöyle: Türkiye Kimyasal Silahlar Sözleşmesi'ni ihlal ediyor mu? Hazırlayanlardan birisi I P P N W'nun İsviçre Başkanı Doktor Joseph Severi. Diğeri I P P N W'nun Almanya Bilimsel Danışma Kurulu üyesi Doktor Jan van Ecken. Ecken'ın bilinen bir başka özelliği de var. Saddam Hüseyin döneminde Irak'ta kimyasal ve biyolojik silahları araştıran Birleşmiş Milletler Kuruluşu UNMOVIC'in eski biyolojik silah denetçisi olması. Avrupa'da siyasetçiler devreye girdi. Rapor terör örgütünün yıllardır söylediği T S K ve MİT'in sınır ötesi operasyonlarının yoğunlaşmasıyla birlikte P K K'nın ortaya attığı yalanlara ve belli ki hazırlayanların ön yargılarına dayanıyor. Amaçlarını da rapordaki şu cümle ortaya koyuyor. Çeşitli olaylar ve göstergeler Türk ordusunun kimyasal silahlar sözleşmesini ihlal edebileceğini göstermektedir. Bu nedenle bağımsız bir uluslararası olgu bulma misyonunu kolaylaştırmak için uluslararası topluluğa acilen çağrıda bulunuyoruz. Sonra ne mi oldu? İki örnek vereyim. Ne olduğunu ve bundan sonra da ne olacağını kendiniz görün. Avrupa Parlamentosu üyesi Nikolaj Villumsen, Avrupa Birliği Konseyi'ne Türk ordusunun kimyasal silah kullanması iddiası hakkında soru önergesi verdi. Alman Sol Parti milletvekili olan ve P K K'ya yakın Almanya'daki derneklere yakınlığıyla bilinen Gökay Akbulut, tam da raporda belirtildiği gibi O P C W yani kimyasal silahların yasaklanması örgütüne başvurarak soruşturma açılmasını istedi.
Fincancı ise P K K, Avrupa ülkeleri, uluslararası kuruluşlar, yabancı siyasetçiler, medya üzerinden Türkiye'ye atılmak istenen bir iftiranın içinde küçük bir piyon. Tek üzücü olan hekimlerimizin ve onların kuruluşunun adının bu kirli kampanyaya karıştırılması. Fikri mülkiyeti emperyalistlerin elinde olanlar TOGG'u anlamaz. Türk milleti her yirmi dokuz Ekim'deki gibi Cumhuriyet'in ilanının otuz sekizinci yıl dönümü olan bin dokuz yüz altmış birdeki bayramı da büyük bir coşku ve gururla kutlamıştı. Ama yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış birdeki bayramın bir başka özelliği vardı. Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'in talimatıyla Türk mühendisleri tarafından üç ay gibi kısa bir sürede tasarlanıp üretilen ilk yerli otomobil olan Devrim Türkiye'ye tanıtılacaktı. Paşam benzin bitti. O gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önüne iki devrim otomobili getirildi. Cumhurbaşkanı Gürsel, mühendislerden Rıfat Serdaroğlu'nun kullandığı otomobile bindi. Ama otomobil yüz metre sonra aniden durdu. Gürsel ne oldu diye sorduğunda, paşam benzin bitti diyebildi. Gürsel diğer devrim otomobiline binip Anıtkabir'e gitti. Devrim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları için Ankara Hipodrom'da geçit törenine de katıldı. Devrim sonrasında da yollarda aylarca deneme sürüşleri yaptı. Aracı gören vatandaşlardan alkışlayanlar olduğu gibi ilk yerli otomobilin önünü kesip sarılıp ağlayanlar da vardı. Bizi hep umutsuzluğu aşıladılar. Ama devrim kendimi bildim bileli bir başarı değil, hep bir aşağılama ve hayal kırıklığı olarak anıldı. Ülkesini sevenler için üzüntü, Türkler otomobil yapamaz, yapsa da yürütemez diyen devletin içindeki emperyalistlerle sinsice işbirliği yapanlar içinse sevinçti. Aynı kafa, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk'ün çok önemsediği Vecihi Hürkuş ve Nuri Demirağ'ın uçak fabrikalarının kapanmasına, Atatürk'ün talimatıyla uçak bombası yapan Şakir Zümre'nin tesisini soba borusu fabrikasına çevirmesine, ilk yerli tabancayı üreten Nuri Killigil'in fabrikasıyla havaya uçurulmasına seyirci kalmıştı. Bize Vecihi Hürkuş'un, Nuri Demirağ'ın, Şakir Zümre'nin, Nuri Killigil'in neleri başardıklarını hiç anlatmadılar. Acı hayat hikayeleri ise arşivlerde kaldı. Bize sadece benzini biten devrim örnek gösterildi. altmış yıl önce aynı sinsi kafa. Cemal Gürsel'i Anıtkabir'e götüren, hipodromdaki geçit törenine katılan, aylarca yollarda başarılı deneme sürüşleri gerçekleştirilen devrim otomobillerinin hikayelerini hiç anlatmadılar. Tam altmış yıl önce. Türkiye'de otomobil üretilemez. Türkler otomobil yapamaz. Otomobil yapmaya gerek yok. Bira fabrikası ihtiyaç. Yerli otomobil üretmek için o kadar çok para harcamaya gerek yok. Paraları boşa harcıyorlar. Yerli otomobil pahalı. Kim satın alacak? Otomobil yüzde yüz yerli değil, İthal parçalar kullanılıyor diyerek devrim projesine karşı çıkanlar, Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'e Batı kafasıyla otomobil yaptınız ama Doğu kafasıyla benzin ikmalini unuttunuz diyerek üretimine kadar desteklediği devrime sırtını dönmesini zafer ilan etmişlerdi.
Önceki gün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki, yani Cumhuriyetimizin ilanının doksan dokuzuncu yıl dönümü. Emperyalistlerin işbirlikçisi olmuş, o zihniyetin altmış yıllık zaferinin hezimete dönüşmesinin yıl dönümü oldu. altmış yıl önce seri üretime geçilmeyen devrim otomobilinin huzurunda yerli elektrikli otomobilimiz TOGG üretim bandından indirildi. Daha proje tartışılırken fabrikası nerede? Yerli otomobil İtalya'dan geldi. Farı da varmış, kaportası da varmış diyenler, şimdi motoru Alman, bataryası Çin, şasisi İngiliz, tasarımı İtalyan diyor. Bir kısmı maliyet hesabı yapıyor, bir kısmı da fiyatını gündeme getiriyor. Sen devrimin intikamısın TOGG. Dedim ya, kafa aynı kafa. Devrim otomobili projesinde görev yapmış olan mühendislerden olan ve daha önce vefat etmiş olan diğer mühendisler gibi iki bin on altıda küskün bir vatansever olarak aramızdan ayrılan Kemalettin Vardar, hem devlet içinden hem de dışından özellikle basın eliyle nasıl önlerinin kesildiğini ve ihanete uğradıklarını defalarca anlatmıştı. Esas katkıda bulunması gerekenlerin hiçbiri bu projeye destek vermedi. Olmaması gereken herkes de burnunu soktu. Makine Mühendisleri Odası olması gerekiyordu. Ama Makine Mühendisleri Odası tam tersine karşı görüş alarak bu projeye karşı durdu. Yani Türkiye'de otomotiv üretimine karşı durdu. Bununla ilgili zabıtlar incelendiğinde o kesim otomobil üretimine karşıydı. Destek olmadı. Hatta bir miktarda köstek oldu. Başka kuruluşlar bu projeye müdahil olmaya çalıştılar. Onlar da maalesef işi iyileştirip destekleyecekleri yerde karşı çıktılar. En çok karşı çıkması beklenen ithalatçı kesim en son ana kadar ağzını bile açmadı. Bütün çalışmasını da perde arkasından, el altından yaptı. Esas belimizi büken bütün şeyleri de onlar beslediler ve hazırladılar. Ortaya çıkıp muhalefetlerini doğrudan ifade etmediler. Vardar haklıydı. Emperyalistler devrimi doğrudan değil, onların işbirlikçisi ve etki ajanı siyasetçi, bürokrat, iş adamı, gazeteci aracılığıyla bitirdi. O yüzden dün devrimin, bugün TOGG'un önünde takoz olarak batılı ülkelere uşaklık yapanların zihniyeti aynı. Bedeni burada ama fikri mülkiyet hakları, emperyalistlere ait olanların fikri ve sınai mülkiyeti yüzde yüz Türkiye'ye ait olan TOGG'u anlaması mümkün değil. Sen Türk milleti neyi isterse başarabileceğinin adı, içimizdeki yara devrim otomobilinin intikamısın TOGG. Yolun bahtın açık olsun. Nedim Şener.